Herkes gibi yanıldım. Sosyale fazla çalışmadım. Nereden bileyim tarihleri? Ben o savaşta bulunmadım. Türkçe Türkçe dediniz, başımın etini yediniz. Dil bilgisi nedir ki? Kurallarla bezdirdiniz. Mat diyerek kısalttım, konuları hep uzattım. Azıcık dersi dinleseydim belki sınavda yapardım. Fizik, kimya, biyoloji, fendir bunların hepsi. Çalışmazsam olmayacak, gözümün yaşına bakmayacak. Sınavlara çalıştım. İşte şimdi başardım. Doktor, mühendis, avukat istiyorsam olmak. Yarışıyorum ben kendimle. Büyük insan olma hedefimle. Sabah yedi, akşam beş, okulda herkes kardeş. Öğretmenim, hocam benim. Derste onu dinledim. Dersler aslında kolaymış. Bu story'yi kim atmış? Sınavlarım bitince ben YouTube'a girince Dila abla video atmış, kaçırmak olmazmış.